Herkese selamlar. Ben Hakuji. Dostlarım, bugün Taxco'ya yakın bir yerde olan harika bir yere gidiyoruz. Pozas Azules, yani mavi havuzlar. Doğanın içinde, bir vadinin içinde yer alıyormuş. Bakalım nasıl bir yer çıkacak. Hadi orada görüşmek üzere. Böyle yüz pezoya, yüz pezomuzu aldılar maalesef. Biraz pahalı. altı avro yapıyor. Giriş parasıymış. Böyle dam, damga vuruyorlar. Bir damgamız eksikti yani. O da oldu yani. Artık ben damgalı bir adamım. Evet dostlarım, yolumuz bu şekilde devam ediyor. Suyun şırıltısı harika bir melodi çıkararak kulakları okşuyor. Boyunca takı satanlar, mayo satanlar, atlet külot satanlar eksilmiyor. Öyle. Evet, burada inanılmaz bir ağaç var yine. Oldukça harika bir ağaç. Bu da kim? Hmm, benim. Ve dostlar, yukarı doğru biraz tırmanışa geçtik. Bakalım nasıl bir havuz mu, şelale mi? Artık neyle karşılaşacağız? Ee, evet. Evet dostlarım. Gerçekten Helal.
Evet dostlarım. Gerçekten inanılmaz. Heyecanlandırdı beni. Neyse ki kalbim sağlam dostlar da ucuz atlatıyorum bu güzellikler karşısında. Evet, ilerliyoruz. Ya size nereyi göstersem, nereyi çeksem bilemiyorum yani. Evet dostlarım. Hola. Hola. Buenos dias. ¿Qué tal? Ya hiç sormayın dostlarım ya. Görevlilerle kavga ettim. Belli bir mesafeden sonra rehbersiz gidilemiyormuş falan filan. Ekstra para koparmak istiyorlar. Neyse bir şekilde dedim. Hadi dedim isterseniz polis arayın. Ben gidiyorum. Yani kaçın kurasıyız. Neyse beni şimdi serbest bıraktılar. Diğer e, Avrupalı turistlere özellikle rehber almak zorundalar dostlar. Burası çok güzel ama maalesef burada bir ele geçirme tarzı var. Burayı da ele geçirmişler bir şekilde. Ee, buradan işte bir turizm, turizm ayaklarına bayağı bir para kazanıyorlar. Kırmızı yıldız çiçeklerinin üstünden mavi havuzcuklara dalıyoruz dostlarım.
Ya görüyorsunuz dostlar ya. Harika bir şey ya. Böyle suyu, suyun içine girip suyu böyle öpesim, öpesim, öpesim geliyor ya. Bu suyun içinde şiir okuyasım geliyor ya.
Hasta acá llegó mi.
Dostlar, yolumuzun kenarında böyle inanılmaz kayaya sıkı sıkı yapışmış bir banyan ağacı olsa gerek dostlar. Evet dostlarım, şimdi bir mağaraya yaklaştık. Bakalım. Aa, içeride başkaları da var. Işık yakmışlar. İyi, benim için iyi oldu bu. Uuu. Hola.
Oldukça karanlık. Göz gözü görmüyor. Hola amigo. Gerçekten bir karanlığın içindeyim. İçeride de biraz su var. Küçük bir göl var dostlar. Size nasıl göstersem bilmiyorum ki. Zaten ben kendimi göremiyorum. Suyun tabii ışıltısı biraz geliyor. Su biraz içeriye aydınlık veriyor. Uuu. Suların şarkısını dinle şimdi. Ormanın gizemli hikayesini. Yarını dünü bir kenara bırak. Anı yaşa şimdi, bu güzelim anı. Hey be dostlar ya. Buranın ekosunu al test etmek için söyledim. Biliyorum bu şarkıyı benden dinlemekten belki bıktınız. Ama ekosu gerçekten bakacağız. Evet. Evet. Evet dostlarım. Mağaranın girişi bu şekilde. İçeriye elli kişi rahat sığar yani. Su da var. Oturup oturup konuşup konuşup su içerek mağarada yıllarca yaşa- yaşayabiliriz. Hola.
Hola. Hola.
Hola. Hey. Hay. Evet dostlarım. Artık dönüşümü yavaş yavaş yapayım.
Y después subimos al, a una parte de la iglesia. Ya está la iglesia de Y.